Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'in mükemmel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Bir ormanda yaptığı en güzel görüntüleri, en güzel manzaranı sizlerle paylaşan yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini, en yeni paylaşımlarını, hayranlarıyla birlikte paylaştığı en özel fotoğrafları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.